Otokoç Otomotiv bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Koç Holding'in kurmuş olduğu bir şirkettir. İlk Ankara'da Ford bayisi olarak başladı ve yaklaşık yüz yıldır otomotiv sektöründe hizmet veriyoruz. Avis Budget'la günlük kiralama yapıyoruz. Avis Filo'yla uzun dönem kiralama gerçekleştiriyoruz. Bununla beraber Otokoç ikinci el, ikinci el araba satışını gerçekleştiriyoruz. Tabii bununla beraber paket olarak da Otokoç sigortamız bulunmakta. Yine arabayı bizden kiralamayan veya satın almayan firmalara da hizmet verdiğimiz e, bağlı araçlar platformlarını hayata geçirdik. Maestro ile satış sonrası hizmetler üzerinde hizmet veriyoruz. Aynı zamanda yine tüm perakende ve kiralama için satış sonrası hizmetlerimiz var. Bununla beraber sıfır satış araba satışında da Ford, Fiat ve Volvo Grup'la beraber çalışıyoruz. dokuz ülkede hizmet veriyoruz. Şu anda yaklaşık üç yüz tane hizmet noktamız bulunmakta. Aslında Otokoç'u kısaca tanımlamak gerekirse de Türkiye'nin lider mobility şirketi olarak görebiliriz. Ee, aslında uzun bir sürecin sonunda biz Virgosol'la çalışmaya karar verdik. Biz şu anda Virgosol'la beraber manuel testleri ve test otomasyonunu gerçekleştiriyoruz. Ee, kendi geliştirmiş oldukları ürünlerle beraber çok fazla ürünleri var. Sadece tek manuel test gerçekleştirmiyorlar. İşte Q A Master gibi e, test otomasyon ürünümüz var kullandığımız. E, Loadmans gibi yük testi yapabildiğimiz ürünlerimiz var. Böyle ürün çeşitliliğinin olması da bizim için büyük bir avantajdı. Önce manuel teste başladık. Sonra paralelinde test otomasyonuna geçtik. Ee, yine bizim gibi süreçlere önem vermeleri ve kendilerini sürekli geliştirmeleri e, bizim için çok kritikti ve e, Virgosol da bu konuda iyi olduğunu yaptığımız görüşmeler sırasında gösterdi. Yazılım test süreçlerindeki en büyük hedefimiz kalite standartlarını üst noktaya çıkartmayı hedefliyoruz. Virgosol ile beraber aslında Otokoç Otomotiv olarak da sadece manuel testler yapmak değil, test otomasyonunu da kullanarak sürekli olarak sistemlerimizi kontrol altında tutarak bizden önce, daha doğrusu manuel insan hata, insandan kaynaklı hataların önüne geçmeyi hedefliyoruz. Bununla beraber e, sektördeki yeniliklere ayak uydurmak istiyoruz. Otokoç Otomotiv olarak zaten sektördeki yeni teknolojileri kullanma konusunda bir amacımız da var. Bu amacı da burada test otomasyonunda, test tarafında da kullanarak daha teknolojik bir e, şirket olmayı hedefliyoruz. Virgosol'la işbirliğimiz ilk başta ilk başlarda itibaren sistematik bir şekilde ilerledi. E, ilk yaptığımız toplantılarla beraber biz onlara tüm e, neye ihtiyacımız var, nasıl bir yapıda çalışıyoruz, onları belirledik. E, daha sonrasında da Virgosol tarafındaki arkadaşlarımız da e, bir analiz çıkartarak bize bir proje planıyla geldiler. Çok sistematik bir şekilde çalışmaya başladık. Biz biraz da e, belki de diğer firmalardan daha farklı olarak Virgosol'la beraber Manuel teste ve test otomasyonuna aynı anda başladık. Normalde önce manuel test yapılır, sonrasında test otomasyonuna geçilir. Hızlıca hayata geçirerek çok hızlı bir şekilde bunların sonuçlarını da aldık. Şu anda doğru doğrultuda ilerliyoruz. Bence en büyük yaşadığımız artılardan da biri şuydu. Bir sorun olduğu zaman çok hızlı bir şekilde bize sonuçla geliyorlar. Virgosol ile çalışmaya başladıktan sonra aslında iş süreçlerimizde gözle görülür katkılar sağlamaya başladık. Biz bunu da nasıl sağladık? Aslında Virgosol'dan gelen arkadaşlarımızı da bir şirket içerisindeki diğer kişilerden ayrı noktaya koymadık. Onlar da bizim şirket içerisindeki takımlarımızın birer üyesi olarak kabul ettik ve her takımın, beraber çalıştığımız her takımdaki bir aynı o takımın developer, development takımının bir üyesi olarak kabul ederek beraber çalışmaya başladık. Bu da aslında hem şirket içerisindeki test kültürünün oluşmasına katkı sağladı. Yazılım test süreçlerindeki en büyük hedefimiz standartları sürekli olarak yükseltmek. Hem e, kalite güvencesiyle yalnızca dış hizmet verdiğimiz müşterilere daha iyi hizmet verebilmek değil, hem de kendi içerimizde kullanmış olduğumuz e, müşteri platformlarının kalitesini bir kademe daha yükseltmek gibi bir hedefimiz var. Öncelikli olarak e, test otomasyon, manuel testlere başlayarak süreçlerimizi kısalttık. Şöyle bir örnek vermem gerekirse, normalde canlıya çıktıktan sonra bulduğumuz bir hatayı üç günde çözerken canlıya çıkmadan önce bir hatayı yakaladığımız zaman bunu e, yaklaşık üçte bir oranında sıfır nokta beşe düşürebiliyoruz. Bu da bizim için aslında bir maliyet e, ve zaman e, kazancı olarak bize yansıdı. Zaten en büyük amaçlarımızdan biri de buydu. Yazılım geliştirme süreçlerimizin kalitesini arttırmak ve e, süresini, yazılımı canlıya çıkma süresini de kısaltmak gibi bir e, hedefimiz vardı ve tabii ki bunun en büyük şeyleri dünyamızda hedefimiz verimli hale getirmek, e, daha verimli hale getirmeyi hedefliyoruz. Yolun başındayız ama başardık Virgosol ile beraber. Ayrıca yine bahsettiğim gibi şirket içerisindeki test kültürünün yaygınlaşmasında bizim için çok büyük bir katkısı oldu. E, Virgosol'daki arkadaşlar beraber Virgosol ile çalışmamız. Aslında biz e, Otokoç olarak şu anda bakmıyoruz. E, daha çok ileriye bakarak e, gelecekteki projelerimize de e, ışık tutacak bir altyapıyı kurmanın ilk adımlarını attık. E, ben bu arada tüm bu şeyleri biz Otokoç olarak tek başımıza yapmadık. Yani daha doğrusu ben tek başıma buradaki şeyleri yapmadım. E, arkada görünmeyen e, hem Otokoç içerisinde hem Virgosol'da göremediğimiz bir sürü kahramanımız da var, kahramanlarımız da var. Ben herkese gösterdikleri çaba ve çalışma için teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonrası için de daha iyi noktalara beraber geliriz.